Ha, en Hem şık, hem sade, hem de ona rahat bir kap modeline geldim. Bu ölçümüz neydi? 115 santim. 115 santim boy uzunluğumuz var. Önden fermuarlı, isterseniz ön açık, isterseniz ön kapalı olarak kullanabilirsiniz. Renk <laughs> seçeneklerimiz beş ve üzerindeki siyah renkimiz mevcut. Şöyle bir kolunun tek bir kenarında ve şöyle güzel bir bant detayım. yazı baskı ve aynı zamanda güzel bir cep detayı mevcut. Şöyle <laughs> yakından göstereyim. Kumaşımız yaz aylarınızın az olacak. Ayrı krep kumaştı. 38-48 beden aralığımız. Üzerindeki 38 beden kendi bedeninizi tercih edebilirsiniz. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bekliyorum sizi.